Dedik ya otuz dokuz hafta bitti. kırkıncı maçlara geliyoruz e, takımlar adına. E, ne konuşacağız? Dış ses. Neyle başlayalım?
Ligin genel durumunu konuşalım diyorum ben şu anda. Ligin üst sıralarında bu son maçlar itibariyle durumlar değişti. Bir karıştı üst sıralar. Ee, sence son maçlarda ne olur? İpi kim önde göğüsler?
Şimdi e, Beşiktaş Galatasaray'a yenilirse şampiyonluğu kaybeder demiştim. E, ve hala o görüşümdeyim. E, çünkü hem e, kulübün yapısına baktığımız zaman, psikolojik yapısına bak- baktığımız zaman e, bu türlü kriz anlarını kurtulabilecek gibi, çevirebilecek gibi değillerdi. Vücut dilleri zayıftı. Sürekli bahaneler üreten, sürekli hakemler üstünden e, konuşan bir yönetimi, bir teknik heyeti vardı Beşiktaş'ın. Kazandığı maç sonrasında bile futbolcusuna teşvik primi dedirtecek kadar komplo teorilerinin üstüne gitmiş, kafaları e, başka yerlerde, sahadan uzaklaşmış bir yapıdalardı. Panik havasında Galatasaray yenilgisiyle birlikte acaba gitti mi eyvah sorusunu sordular ve ardından da e, Karagümrük maliyet, mağlubiyeti geldi. Ama genel bütün sezonu değerlendirdiğimizde e, Beşiktaş'ın şampiyon olsun olmasın e, ligin e, en başarılı, en umut veren, e, en doğru oyun oynayan e, takımının olduğunu da söylememiz lazım. Sergen Yalçın da bu bağlamda, saha performansı bağlamında ki Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda da finalde arkadaşlar en başarılı teknik direktör olarak bir kenara koymamız lazım. Altyapıdan iki oyuncu çıkardı. Herkesin umudunu kestiği, diğer takımların gözden çıkardığı oyuncuları ligin birer yıldızı haline getirdi. İşte artık emekli olacak Ljajic'ten performans aldı. Aboubakar'ı tekrar futbola döndürdü. Larin gibi düz bir forvet, düz bir forvet. E, gol krallığında bile iddialı hale geldi. Hepsi o Beşiktaş'ın, Beşiktaş teknik heyetinin Sergen Yalçın'la birlikte ürettiği oyun formülüyle oldu. Oyun jenerasyonuyla oldu. Ama e, nerede yanlış yaptılar? İkinci oyunları yoktu. İkinci oyun ne? Skor aldıktan sonra olan oyun. Yani hep ön oynayalım, hep öne koşalım, bir an önce golü atalım dediğiniz anda arkanızı da boşaltmaya başlıyorsunuz. Ve e, mesela dış ses, Beşiktaş'ta en önemli eksik forvet oyuncular değil mi? Cenk yok. E, Aboubakar sakat. N'Koudou sakat sakat oynuyor. Ön taraftaki forvet oyuncuları. Peki Karagümrük maçını niye kaybetti Beşiktaş? Gol atamadığı için mi? Gol yediği için.
Yani defansı eksik miydi? Değildi. Vida'sı da oradaydı, işte Rosieri de oradaydı, yani Scala'sı da oradaydı, Wellington da oradaydı. Bir e, Atiba eksikliği belki de e, Beşiktaş'ın şampiyonluğuna mal olacak o, o noktada. Her şey oradan başlıyor. Eğer temeliniz sağlam değilse, yani arkanızı e, sağlam almamışsanız, rakibe zorluk çıkartan e, bir defansınız yoksa, o akla sahip bir defansınız yoksa geliyorlar size golü atıyorlar. Bakınız Fenerbahçe. Fenerbahçe'de e, sezon boyu defans aksaklıklarını yaşadı. Yani arkası dönük oyuncuya penaltı yapmalar, rakibe asist yapmalar, kendi kalesine gol atmalar. Yani e, defansının e, kalitesiyle, defansının yaptığı hatalarla, en tecrübeli oyuncumuzun e, bozduğu offside çizgisiyle, kaçırdığı adamlarla bir, o kadar çok e, gereksiz ve sebepsiz gol yedi ki Fenerbahçe. E, belki de çok büyük puan farkıyla e, kazanabilirdi. Hakem hatalarına rağmen, karşılaştığı e, hakem yorumlarına rağmen, aleyhte hakem yorumlarına rağmen e, çoktan şampiyonluğunu ilan etmiş ol- olabilirdi. Peki Galatasaray bunları yaşamıyor mu? Yaşıyor. Galatasaray da bu problemleri yaşıyor. Ama Galatasaray'ın Muslera diye bir kalecisi var. Adam kurtarıyor. Yani Galatasaray fark atmak için çıktığı Denizli maçının ilk yarısını iki üç farklı mağlup da bitirebilirdi Muslera olmasaydı. Ee, kalede onun e, kurtarışları olmasaydı o noktada. Fakat her şeyden öte kriz noktasına geldiği zaman doğru oyundan ziyade doğru yönetmek devreye giriyor. İşte orada farklı bir tecrübe, farklı bir deneyim ve o deneyimin getirdiği kararlar, o deneyimin getirdiği organizasyona ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu noktada Fatih Terim çömezlerini sulu götürdü, susuz getirdi arkadaşlar. Yani Beşiktaş derbisi öncesinde yaptığı açıklama ki geçen onu da konuştuk. Şampiyon olursa alkışlarız. Beşiktaş kulübü şampiyonluk kutlamaları için hazırlıklar yapmış arkadaşlar. Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesi. Cacık gibi yapmışlar, muhallebi gibi yapmışlar Beşiktaş'ı. Nasıl olsa kazanacağız. Onlar da zaten umudu kesmiş havasıyla oraya getirip gayet güzel yendiler ve gönderdiler. Bir anda duygular buradayken bir anda buraya düştü. Ve alın size Karagümrük karşılaşması, Karagümrük mağlubiyeti. Yani Fatih Hoca boş boşuna Arda Turan'a demiyor. Bugün ikisi de kaybedecek diye. Görüyor, bazı şeyler hissediyor. E, tecrübelerine dayanarak çıkarımlar yapıyor. Elbette e, rakiplerin oyunlarını planlıyor. Bunu e, İlk itiraf eden Sergen Yalçın oldu. İkincisi de Emre Belözoğlu oldu. Ne dedi Emre Belözoğlu? Konsantre değildik. Burada bizde de problemler var. Evet, sende de var. Yani bu maça takımını mental olarak, önce mental olarak hazırlaman lazım. Üç günde neyin şeyini vereceksin? E, kondisyonunu vereceksin ya da neyin taktik değişikliğini yapacaksın. Ama sahaya çıkan oyuncunun böyle gözleri kapkara olacak. Kapkara böyle. O topun üstüne e, yiyecek gibi koşacak. Yani öylesine bir inanç, öylesine bir motivasyon e, yaratacaksın ki rakip Sivas'mış, Galatasaray'mış, Beşiktaş'mış hiç fark etmeden o ciddiyette, o yüksek enerjiyle e, oynayacaklar sahaya. Bunu gerçekleştiremedi Emre Belözoğlu ve e, arkadaşları, onun ekibi. Ne, neden de söyleyeyim size, Erzurum ve Ankaragücü maçlarıdır. Oradaki iyi oyunlar, oradaki skora e, kolay giden, e, pozisyonu kolay bulan oyun biçimine güvendi. E, bu, bu maçta da ben arkayı kapatırsam önde, ön taraf zaten bu işi bitirir dedi. Onun üstüne çok yüksek mücadeleyi, çok yüksek duyguyu eklemesi gerekirdi ki o duygu sahada rakibi de etkiler arkadaşlar. Onları da sindirir. Taraftar olmayınca sizin e, bu gösteriyi yapmaya ihtiyacınız var. Başka?
Ben bunun haricinde bir de bizim sezon içerisinde karşılaştığımız zorluklar hakkında da konuşmak istiyorum. Ee, ya Alper Potuk, Salih Uçan gibi Fenerbahçe Spor Kulübü'nün eski oyuncuları Fenerbahçe'ye karşı oynadıkları müsabakalarda yapmaları gerekeni yapıp formalarının hakkını verdik oynadıkları takım için. Ama Beşiktaş ve Galatasaray'ın eski oyuncularında ben bunu görmedim. Ee, bunun sebebi hakkında görüşlerini alabilir miyim?
Şimdi bu e, çok konuşuluyor. Yani e, Fenerbahçe taraftarı da çok konuşuyor. Sosyal medyada da, işte WhatsApp gruplarında da, birbirleriyle e, yaptığı e, sohbetlerde de. E, sana şöyle bir şey söyleyeyim dış ses. Malatya Fenerbahçe'yi ilk yarıda üç sıfır yendi galiba, değil mi? İstanbul'daki karşılaşmada. Sahanın en iyilerini sayıyorum sana. Umut Bulut, eski Galatasaraylı. Adem Büyük, Stoper Semih, takımın teknik direktörü de Hamza Hamzaoğlu. Bu dörtlü Galatasaray e, kariyer olan dört, bir dörtlü. Fenerbahçe Ankaragücü'yle oynadı. E, neredeyse yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bu kulübün içine gelen altı yedi sezon oynayan oyuncu gitti sus işareti yaptı. Çıktı sahaya, e, mücadelesini verdi. Yani e, esasında Ayrılma ile ilgili problemler var galiba. Yani e, Fenerbahçe Kulübü oyuncularıyla e, düzgün ayrılamıyor. Yani oyuncularını bir iz bırakmıyor. Ya şimdi ayıp olur dedirtemiyor mu diyelim. E, başka şeyler mi konuşalım e, bilmiyorum. Ama bu hafta benim gözüm iki oyuncunun üstünde olacak. Senin sorduğun e, soruya paralel. Beşiktaş Göztepe maçı var. Atınç Nukan eski Beşiktaşlı. Malatya e, Galatasaray Malatya maçı var. Semih var, Adem var, e, takımda oynayan Umut var. Benim gözlerim bu oyuncuların üstünde olacak. Eğer e, eski takımlarının bu şampiyonluk yarışında kendi takımları adına e, ciddi performans eksikliği, motivasyon eksikliği e, umarım hissetmeyiz bu oyunculardan. Çünkü diğerleri subjektif değerlendirme oluyor. Yani bir oyuncu niye iyi oynadı diye oyuncuyu eleştiremezsiniz, suçlayamazsınız. Onun görevi sahaya çıkacak, elinden geleni yapacak ki Alper takımı küme düşüyordu. Yani oynaması lazım. Doğruyu e, e, yap, yaptı orada. Doğru bir hamle yaptı. Ama öbür tarafta benim takımım ulunu eledi, eleğini astı deyip e, eski takımının maçında topun ayağının altından geç, geçmesine müsaade edersen o zaman adama derler. Yapma diye. Yani e, burada neler oluyor diye derler. Onu da e, göreceğiz bu maç öncesinde. Diğer taraftan Fenerbahçe adına konuştuğumuz zaman Galatasaray e, Malatya'ya kaybeder mi? Kaybetmez arkadaşlar. Beşiktaş Göztepe'yi yener mi? Yenemeyebilir. Yani bu ruh haliyle, bu kadro eksikliğiyle yenemeyebilir. Ee, dolayısıyla e, Fenerbahçe adına Kayseri maçı da çok kolay bir maç olmayacak. Sivas yenilgisinden sonra, rakiplerinin e, bu duruma gelmesinden sonra e, rakiplerinin bir yenilse bile ikinci olamıyorsun. Kazandığın anda gene ikinci olamıyorsun. İkili averajda geridesin. O nedenle e, Fenerbahçe Kayseri maçı da e, soru işaretidir. Yani Fenerbahçe Kayseri'yi çıkar, yener e, diyemem. Bu ruh haliyle yenmesi lazım mı? Yenmesi lazım. Yani çıkacaksın, yeneceksin. Sonuna kadar e, mücadeleni yapacaksın. Büyük takım olmanın gereği budur. Diyelim, Allah gönlünüze göre versin deyip bitirelim.